Ananass kanalını izliyorsunuz.
Tamam.
Yeah, you could be the be, super be the best. What you with the video, with the one your chest.
<laughs> Bunu video koyacağım biliyorsun değil mi?
Ne yapacaksın?
Bunu videoya koyacağım.
Yapma.
Evet.
Kayıt ettin lan.
Evet.
Hayır.
Herkese merhabalar. Bugün Karahan'la beraber GTA Online'ın ilk soygununu yapacağız. Karahan merhaba de.
Merhaba.
Ben girdim bu arada, sana mı gireceğim şimdi? Sana giriyorum.
Hayır bana girme, ben şey yapacağım.
Sana giriyorum.
Hayır dur, şey senin evine gideceğiz. Soygun senin evinde yapacağız.
Evet tamam gel.
Benim evde iki tane soygun yaptık zaten.
Bu arada 7 milyon param var. Arada gözünüze takılabilir. Yani para aldım falan zannetmeyin. Direkt aldım <laughs> yani.
Aldı. Para aldım zannetmeyin, direkt aldım, nasıl bir cümle?
İndirimdeydi. Yani 8 milyon 12 liraya falandı. Ben de dedim oha dedim, çüş dedim, yuh ben alırım bunu, yuh dedim, oha dedim, aldım. Join diyor. Sadece join var bende, kuramıyorum.
Ha sen Lester aradı mı şimdiye kadar hiç?
Hayır. Hadi Lester'a gidelim o zaman.
Sen 12 level'da oldun.
12 level oldum tabii.
Bence şu an videoyu kapatmalısın. Bence batırdık şu an.
Batırdık. Ya buraları keseceğim zaten.
Hadi ya. Ha tamam.
Ya, editliyorum da koyuyorum herhalde.
İlk soygunu nasıl açtığımızı şu an hatırlamıyorum.
Ben o zaman bir Lester'a gideyim. <laughs> Ah mikrofona çarp.
Sen telefonla Lester'ı ara be.
Tamam bir arayayım. Geleceğim mi sen de görev?
O görevler tek kişilik kardeş.
Allah'ım. <gasps> Allah polis geliyor. Ah. Evet. Evet çok güzel oldu.
Şey L'ye git sadece L olanı.
Burada beni bulamazlar. <laughs> Ya. Lanet olsun.
Oh.
Tamam bu arabayı bırakmanın vakti geldi.
Gel şimdi ben o görevin...
Ah. Herkese merhabalar. Bugün GTA Online'da soygun yapacağız. Bilin bakalım yanımda kim var? Evet doğru tahmin ettiniz. Karahan Sarıkaya. Karahan merhaba de.
Merhaba.
Seni invited ben.
Bu adam böyle her soygun, yani Lester'ın her soygunun başında böyle deli deli konuşuyor. Kendi kendine dans falan ediyor. Burada sen şimdi araba süreceğiz. İstersen sen sürebilirsin.
Ah mouse düşürüyordum. <laughs> Yumruk attım ya. Ay.
Sen binecek misin arabaya?
Bineceğim.
Equipment and then heading back to make our plan.
Oh.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Ya mikrofona çarptım onu düzelttim derken.
Cell, take a look. What are we looking at? Small joint, not much security. Staff won't give a crap, <laughs> especially about the deposit boxes. Customers will probably be thinking how to turn this into a screenplay.
Hı hı.
Boxes are in the back behind the We want box number
Yani bu mekanda vardı ama soygun böyle değildi
Single player'da da
160.
diye hatırlıyorum.
mı vardı bu?
Olabilir.
Yeah, it's right on the highway with good access. That works for you. You can get out quick, but it'll also work for the cops. Speed up their response time.
Ha, etrafı defa dolanıyorduk hatta.
Mekan vardı, onu hatırlıyorum da.
Okay, enough of this peeper crap. Let's go to the garment factory.
Geri gidiyoruz ya. Warehouse.
Your first time ride, keep your hands steady.
Ya şimdi o yılan oyunu dedim mi ben sana? Onu ben yapacağım şimdi de.
A wet one will be a disaster.
Heist'e giderken sen yaparsın. Şu an yapıyorum ben hatta.
Nasıl yani?
FPS alırsan benim ekranımı görebilirsin.
Evet. Tamam. Tamam. Alayım.
Ekran kartlarının arasında yılan oynuyoruz.
Adam yapıyor ya.
Bir yerlere girdik ama. Göremiyorum ben şu an yol.
Ah. Ben de bakmıyorum, sorun değil.
Take the truck.
İniyoruz mu?
I should be using my cane.
Ha.
Nice to meet you.
Ben nasıl indim oradan hala düşünüyorum.
<laughs> Ne yapıyorsun? Aa, biniyoruz mu?
Sen mi süreceksin?
Tabii ki. Müthiş skill'lerimle. Lester geliyor mu?
Ayva yedik.
Apartment.
Arabayı dağıttığım için arabamı değiştirdik acaba diye düşünüyorum şu an. <laughs>
Bunun arkasında bir şeyler var, onları götürüyoruz.
Ne var? Oo. Pasta mı o?
Vuruyordum bir an böyle içim gitti var ya. Geldik. Umut çarpmadan geldik lan. Garaja gir garaja. Garaja gir garaja.
Ha vallahi mı?
Garaja gir garaja.
<laughs> İnmeye çalışıyordum ben.
Ah. O ne lan? O bağırma sesi sana da geldi mi?
Hayır.
Birisi Lester galiba arabanın içinde şeker komasına falan girdi. Öyle bir bağırdı ki.
Olabilir. Felix Gold Umut. Oo, oo.
Abi girdin ya. Galiba ondandır yani, başka nedendir?
Adam falan öldürmüşümdür belki, nereden biliyorsun?
Görmedim yani. Sen araban varsa bu göreve arabayla gidin.
Araba.
Aslında motorla gitsek de olur ama.
Araba. Hangi araba acaba? Tam şuna bastım. Acaba hangisini aldım? <laughs> Çok merak ediyorum şu an.
Yok bir şey fırlattım. Vay adamlar bu ne lan? Aston Martin mi lan?
He, Aston Martin. Yoldan buldum bir tane araba.
Aston Martin'e benziyor gerçek. İşte benim de Bugatti'm var yani şimdi.
Şeyi işaretleyeceğim. Aşağıdakine gidiyoruz değil mi?
Ha?
Aşağıya gidiyoruz değil mi?
Bir dakika dur. Ben haritadan işaretleyemedim. Tamam söyleyeyim ben.
Ses çıkarmamamız mı gerekiyor?
Yani yok, birazdan çatışmaya gireceğiz ya. Allah. Orada kafana kafana sıkmalarını istemiyorsan. Hadi şimdi yapıyorum ben engage'i. Adam yok. Lan ha. Savaş çıktı gel.
<laughs> Adam nerede bekliyor? Arabayı taradım.
Öldüm öldüm.
Adam al.
İşte bu kadar. Hayır.
Bitti mi?
İki tane var galiba.
Ben çıktım sıfırdan oğlum. Lan iki kişi var diye çıktım, 690 kişi çıktı. Gel beni sen mi süreceksin? Gel. Arkaya bindin lan.
Boş ver gidelim gel. Araba güzelmiş.
Ama arkaya bindin. Ben mi sürüyorum? Ha ben sürüyormuşum.
Lan. <laughs>
Süreyim mi? Süreceksin mi? Ben süreyim mi?
Sür.
Ha.
Abi araba damage almıyor zaten, boş ver. Hadi soygun yapalım. Umut Çakmak niye gold ya? Bence çok güzel oldu. Hadi ready yap.
Yeah.
<laughs> Sen süpersin.
Çok seviniyorum lan. Pava pava pava.
Lan takılı kaldı.
Kardeş.
<laughs> İyi misin? <laughs>
Üstümden geçtim lan.
Pardon. Of, ben dağıldım acı orada. <laughs>
<laughs> Ben direğe girdim.
Aa, sen misin lan?
Ha sen yılan oyuncu.
Sen miydin driver?
Hmm.
Gel. Aa, su akıyor.
Driver San Francisco. Aç yılanı.
Fleca Bank. Bank yalnız. Aha. Bu ne? Ne yapıyorum?
Enter'a basacaksın, sonra onu kenara çarptırmadan öbür çıkışa götüreceğim. O yılanı.
Az kalsın çarpıyordum. Ah! Lan. Lanet olsun. Dur yapıyorum.
Yapamıyorum. Ben seni izleyeyim bari.
Hadi son.
Hiç.
Hayır. Az kalsın yine gidiyordu son anda. Dur.
Tamam mı?
Evet. Bitti.
Helal be.
80 denemede falan yaptım galiba. Lester kafası. Giriyorum. Koşturayım mı?
Gir. İçeri girdiğin an kameralara saldır. Şimdi git kasaya, sen şey yapmaya başla.
Başlıyorum.
Şey başla, nasıl yapacağını anlamazsan anlatayım.
Nasıl yapacağım?
Şimdi bak. Bu çizgiler ve drill var ya.
Evet.
Bak şimdi drill'i itebildiğin kadar it ileri. Titremeye başladı değil mi?
Evet.
Şimdi milim milim geri çek. Ve öyle delmeye başla. Anladın mı nasıl yapalım?
Evet.
Bak o titremeye başlayınca biraz geri çek. Titremesi geçene kadar geri çek. Sonra del.
Tövbe tövbe ya.
Yapamadım mı?
Yapıyorum ama biraz yavaş.
Bir tanesi uzun sürüyor ondan. Full basılı tutabilirsin ya.
Ha, full basılı tutabilir miyim?
Ha, ama işte yeterince titrememesi lazım uzun basın. Bir çığlık atma Allah aşkına, başım ağrıdı ya.
Sonuncu kaldı. Heh, açıldı sonunda. O kadar bankaya girip bir tane.
Hadi koş koş, gidiyoruz, hadi koş.
Oh, koşuyorum. Koşuyorum.
Arabaya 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 gel. Go go Power Rangers hadi. Vın vın vın. Hadi önüme kırıl. Oba fake.
<laughs> Dağdan gitmek en sevdiğim. Oh, araba hiçbir şey olmuyor be.
Artık fake.
Heh, oradan da geçemeyeceksin. Aferin.
Aynen. <laughs> Şans.
Git gir şuraya gir.
Haya düş.
<laughs>
Oh.
Oha, bridge'i mi patlatacağız?
Hayır bak birlikte çok eğlenceli şeyler yapacağız.
O kadar polis o kargo bobu görmüyor zaten.
Bitti.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beni de Twitter hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Karan bay bay de. Bay bay.
Bye bye.